Tepe kullan tepe tepe.
Asistan kızım. Asistan kızım aç kapıyı. Aç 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 aç. Asistan kızım ben W C'ye gidiyorum. Yerime bakmayınız. Yerimde gözünüz olmasın arkadaşlar. Otur kızım rahat. He, yerimde gözünüz olmasın arkadaşlar. He, kolay değil diplomalı bir böyle mali işler müdürüne sahip olmak. Değil mi arkadaşlar? Hadi bakalım. Hadi sinerji, daha çok böyle bir empati, sempati. Hadi bir lokomotiflik koruyayım sizi. Hadi, hadi bakalım.
Gel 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 gitti yürüyen ayaklı boşaltım sistemi yürü.
Kemal.
Ha.
B planına geçebiliriz artık.
Ha, A planı bu kadardı yani. Adam tuvalete gitti, A planı bitti. Hay senin yapacağın plana yürü.
Kemal.
Ha.
Kamuflaj.
Kamuflaj gel.
Kamuflaj.
Gel. Gönder. Gönder. Hadi hadi devam edin. Gönder. Safları düz tutalım da. Ne yapıyorsun lan manyak?
Şey yapıyorum hani garanti olsun diye biraz dua edeyim.
Hadi abi hadi.
Kemal.
Ha.
Çay mı kahve mi?
Kahve.
Şişt. Kemal.
Ha.
Süt.
Ha?
Süt.
Sütü mü? Ne?
Süt lan süt istiyor mu?
Saçma sapan konuşma oğlum, deli misin ya? Makineyi denemiyoruz, parayı deniyoruz. Hadi abi, hadi abi.
Atıyorum Kemal.
At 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 at.
Attım Kemal. Çalıştı Kemal.
Allah cezanı versin, ödümü kopardın. Hadi hadi.
Basıyorum Kemal.
Bas bas bas. Ha.
Kahve hazır Kemal.
Kahve hazır mı?
Hazır hazır.
İyi, iyi. Ver ver.
Bakıyorum kendinizi makinenin başından alamıyorsunuz Kemal Bey.
Vallahi ne yapalım artık yani kabullendik, siz kazandınız. <laughs>
Ee, Kemal Bey, bu şirkette artık böyle, bu şirketi kalkındırmayı öğrenmeniz lazım artık Kemal Bey. Başka yolunuz yok. Evet, lütfen artık dükkanın önünü açarsanız sevineceğim.
Açsana kapıyı geçsin. <laughs> Buyurun buyurun. <laughs> Bu ipli paraları ben ofise dağıtınca bakalım o zaman ne yapacak Ziver Bey danası? Akiki kokoko göreceğim. Koltuk o zaman tamamen sallanacak.
Tik tik kok kok. Kesin sallanacak Kemal. O zaman ver bakayım şunu, ver ver ver. ver. Arkadaşlar o zaman ben kadehimi beleş kahveler için kaldırıyorum. <laughs> Hadi bakayım.
Ne yapıyorsun lan ha? Potların kralı. Bu kadar pot kırma kardeşim, yeter ya. Yürü odaya yürü. Hadi devam çalışalım, devam. Devam, devam, devam. Hoş geldiniz. Devam, devam.
Neçe saat oldu? Bizim sarı kara Fatma'dan hiç ses semir yok. Deyesen kurduğumuz hileye aldanmadı. He?
Deyəsən balık vurubdu. Aa, aa, hayırdır Simge Hanım, gözüme çok mağdur görüktünüz.
Olabilir. Çünkü ben mağdurum, mağdurum da mağdurum. Çok mağdurum, mağdurum.
Bunu hamımız bilerek. Niye?
Niye olacak Cezi? Dün bana verdiğin küpe için var ya, partiye çağırdım bütün kızları tek tek aradım. Hiçbirinin değilmiş.
Aa, ne dersiniz?
Zaten sormam hataydı. Bizim zümreden kimse bu kadar ucuz bir küpe takmaz ki. Bu durumda da anlıyoruz ki Kemal abin bu eve bir kızı attı. Kız da küpeyi burada düşürdü, gördün mü?
Vallahi ne diyebilirim? Bilmirəm ki.
Cazi, sen bu evin hizmetçisi değil misin? Eve kim geliyor, kim gidiyor bilmiyor musun? Derhal bana söyle. Kemal bu eve kimi attı? Çabuk söyle bakayım.
Olmaz Simge Hanım, ben söyleyebilmirəm.
Ben senin var ya saçını başını alırım, böyle çeviririm, yolarım yolarım, eline veririm, o zaman konuşursun.
Simge Hanım, benim üstüme gelmeyin. Ben vaktinde bu otağda gördüklerimi hiç kime danışmayacağım diye Kemal Bey'e ant içmiştim.
Allah'ım ya Rabbim ya. Anladım ben seni, anladım. Dur dur.
Belki bu yeminini bozmakta biraz yardım eder sana. Ne dersin ha?
Heyf ki yok. Benim bu andımı bozmaya hiçbir pul yetmez.
Ay bu da başımıza dürüstlük şeysi bir şeysi kesildi başımıza ya. Abide midir nedir, hayret bir şey. Ay anlasana ya, müşküllerdeyim, pesentlerdeyim diyorum.
Başa düştüm Simge Hanım ama ben hiçbir şey danışa bilmirəm. Yani elbette ki insan bu otaqda hizmetçi olanda, işleyende pek çok şeyi görür ama ben danışa bilmirəm.
Bana bak, ukala ukala konuşuyorsun. Ne gördün anlat artık.
Hayatta olabilmez.
Anlat Cazi'yi, anlat. Neler gördüğünü anlat. Anlat Cazi'yi, anlat. E neler gördüğünü anlat.
Olmaz Simge, olmaz. Ant içmişem, olmaz. Olmaz Simge.
Üf tamam be. Ben de giderim Kemal'i konuştururum, hayret bir şey.
Vallahi özünüz bilersiniz. Yani ben beni tanıyorsunuz yoksa danışabilirdim yani ant.
Seni tanıyoruz, seni tanıyoruz. Bu arada var ya, dün demiştim ya hani hizmetçi kostümü yakıştı falan diye. Yalan dedim, yalan. Düdük gibi olmuştun sen, düdük gibi olmuştun. Paris'e giydirsem daha güzel olurdu. Küpeyi de ver bakayım bana.
Sen dayan hele, o paltarları giyen de yaraştı yoksa yaraşmadı hamımız görecek. Ben Kemal'a haber eleyim, fırtınaya hazırlansın.
Elimde valizim İstanbul. Ben evlenirim kalamam dul. İş güç kariyer cazibe yahşi. Türk yiğidini bulup evlen yahşi.
Yahşi cazibe. Yahşi cazibe.